Evet arkadaşlar, kamuflaj yeleğimizin kumaş kaplı düğmeleri. Bir tanesi çıkmış. Ne yapıyoruz? Çıkan parçayı, alt kısmını, üst kısmını yan yana getirip birleştiriyoruz. Ses duydunuz çıt diye. Evet, kapandı. Küçük düğmelerde olmuyor ama büyük düğmelerde oluyor. 1-2 yıl kullanınca da bazen böyle çıkabiliyorlar. Sonra ipliklerimizi temizliyoruz ve kopan yere dikiyoruz. Nasıl dikiyoruz? Kalın iple dikiyoruz arkadaşlar. 4 kat iplik geçirdim. Yan yana gelince 8 kat oluyor. Bir düğüm atıyorum. Alttan geçiriyorum. Düğmeme geçiriyorum. 2-3 defa geçirdikten sonra alttan bağlıyorum. Hoşça kalın.